Evet arkadaşlar, yine olmadı. Bu arada ben e, açtım paketi, bar geri geri koyuyorum. Ne çıktığını biliyorum yani. E, yani tam videoyu bitirirken kamera durmuş. O yüzden yani çok sorun yaşandı bu videoda. Dur şöyle koyayım. Neyse, ver koymayayım. Evet, Barley çıktı. Ee, Akça ağaç mı? Neyse. Penny tavşan çıktı. Bir de Rosa varsayılan çıktı. Evet. Bunların hepsi çıktı arkadaşlar. <clears throat> Ee, ama tabii benim favorim bu oldu. Bu. Çok güzel. Ee, hiç çıkmamıştı. En sonunda çıkartmayı başardım. Evet, bay bay. Şimdi abone olmayı unutmayın tabii, onu söylemeyi unuttum. Ee, bir de like atın. Bildirimleri de açarsanız sevinirim. Bay bay.